Merhaba sevgili izleyiciler. Yeni bir video ile yine karşınızdayım. Bu videoda sizlere Türkiye'de Anayasa Mahkemesi'ni ve anayasal haklar olduğunu biliyorsunuz. Her insanın ana hakları var. Anayasa hakları diyoruz biz bunlara. Bu anayasa haklarına çok önem verilmesi gerekiyor. Maalesef Türkiye'de birçok konuda anayasa da çok çiğneniyor. Hatta Anayasa Mahkemesi'ne de maalesef önem verilmiyor. Yani burada bu anayasa konusunda çok değiş, e, sağlam bir işlem yapılması gerekiyor. Ne gibi? Anayasaya uyma konusu gibi. Yani şu an Türkiye'de Anayasa Mahkemesi'nin kararlarına uymayan alt mahkemeler var. Hadi bunu geçtiniz. E, şimdi de gündemde anayasayı değiştirmesi var. Yani bu anayasa e, aslında doğru, düzgün bir şekilde bir anayasa var. Ama maalesef ki bu anayasanın işlemesinde bir problem var. Yani bu da maalesef iktidarı gösteriyor e, anayasa işlemi durumunda. Çünkü anayasanız işlemezse hiçbir şeyiniz işlemez. Maalesef şu anda anayasa işlemediği için Türkiye'nin bu ekonomisini de etkiliyor. Çünkü güvenli bir liman olarak gözükmüyor. Anayasasına uymayan bir toplum, yani uymayan bir mahkeme, en üst mahkemeye uymayan bir alt mahkeme var. Yani düşünsenize en üst lidere uymuyorsunuz. Kendi kafanıza göre karar veren bir mahkeme var ve buna baktığınızda yatırımcı sadece bunu gördüğünde bile kaçar. Yani böyle bir mantıksızlık var. Anayasa maddeleri uygulanmalı, anayasaya önem verilmeli, Anayasa Mahkemesi'nin kararlarına da uyulması gerekiyor. Yani Türkiye'de anayasaya önem verilmediği sürece sıkıntı hep e, artacaktır ve gün geçtikçe de büyüyecektir. Evet, bu videomuzda sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle kanalıma abone olmayı unutmayın.